Doğru abi.
Çıkıyor çıkıyor da.
Arkamda kim var?
Böyle şimdi.
Epey boşaltırsak.
Evet, öyle bir şekilde.
Bir yüzüm biraz Öyle mi?
Kemal Hocam. Efendim abi? Bence yapılacak bir şey var.
Öyle bir şeyleri yapacağız.
Sen bana bunları vereceksin.
Görünüyor mu?
Burada da oturarak yapıyoruz aynı hareketi. Naci abi. Buna oturabilirsin içine. Bundan bir çekim alabilirsin. Hocam 10 kilo versen infraya sen.
Astronot gibi duruyorsun orada. Uzaya çıkan ilk manken gibi.
Tam göbek için bu.
Keşke öyle bir şey olsa. Bu makinenin özelliği bölgedeki bazı makineler bölgesel yağları kırmada işe yarıyor.
Aynen öyle.
Bazıları da bütün vücudunuzdaki istenmeyen yağlar için. Onun dışında vücudu çalıştırıp toksinleri atmanızı sağlıyor.
Hangi bölgelerde çok giyiyor? Şu an göbek için kullanıyorsun.
Benim şu an bir problemim yok. Benim problemim yok ama bayanlarda biliyorsunuz göbek problemi oluyor, selülit problemi oluyor. Bunların hepsini özellikle selülit için özel yağları da var. Yağları sürüp de bu makineye girildiği zaman kesinlikle sonuç alınıyor.
Ama olduktan sonra değil, önlem olarak kullanmıyor musun sen bunu?
Önlem olarak tabii ki mesela ben girdim birkaç kere makineye, çok memnun kaldım. Ne kadar girdim ama çok sıcaklık veriyor. 45 dakika içinde nereden baksanız 400 gram vermiştim, 500 gram. Ama daha fazla kalırsam 1 kiloya kadar verilebiliyor. Bu insanın bünyesiyle alakalı.
Senin bünyen çabuk kilo vermeye müsait mi?
Benim normal, çok öyle hızlı kilo verip alabilen biri değilim. Ama benim çok fazla yemek yiyorum.
Peki sıkıldın mı onun içinde sen?
Şu anda açalım.
Evet, açalım istersen kapağını. Açalım.
Seçkin Hanım, inmeden şöyle bir alayım.
Şey de özellikle yağların iyileştirme etkisi de var.
Hı?
Vücuttaki iyileştirme etkisi.
Tamam, iyileştirmek isteyen bahsedeyim.
Mesela bu bayanlar genelde vücutlarındaki fazla kilolardan kurtulmak için yağları sürüp makineye giriyorlar ama onun dışında bu yağların içinde oksijen olduğu için iyileştirme etkisine de sahip. Mesela vücudumuzda bazen işte şeyler çıkar, mesela yumruk biçiminde şişkinlikler olur. Eğer bunlar çok nasıl